Kim çalışıyor burada?
Ben geçici görevli buradayım Sayın Vekilim, hoş geldiniz.
Nerede çalışıyordun daha önce?
Yozgat'tan, oradan Adıyaman'a, şimdi geçici görevli Adıyaman'dan Malatya'ya geldim.
Ne zaman geldin?
Bugün geldim, sabah geldim. Daha önce de sekiz aydır burada çalışıyordum.
Mesleğin ne?
Ziraat mühendisi.
Ben üreticiyim, başvuru yapmaya geldim.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olayım? Biz önce işletme belgesini talep ediyoruz. Özellikle yani işletmenin yeni tarihli olması lazım. Tarım ilçeden yani bu hayvanın bu ay itibariyle böyle geçen aya beyanı buradaki kaşeyle ıslak imzayla bize beyanda bulunması gerekiyor. Elinde yoksa, şu on ikinci ayda yoksa biz yeni tarihli mümkünse istiyoruz.
Bunların hepsi bugün mü geldi?
Bu iş girdiklerim devam ediyorum. Ben girmeye devam ediyorum.
Bugün gelenler nerede?
bin beş yüz tane girdik efendim.
Bugün güvenlikte başvuruları ben şu an sisteme kaydediyorum. Şu an bin beş yüz bin dört yüzüncüye giriyorum.
Arpayı iki nokta sıfır elliye buradan alacaksınız ve hayvan başı sizin talep ettiğiniz miktarda karşılanmak üzere Tarım Bakanım talimatlarını verdi.
Evet. Evet.
İnşallah Malatya'da hayvan üreticilerimiz bu konuda sorun yaşamayacak.
Evet. Evet.
Tamam abicim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür.
Allah'a emanet. Ramazan Başkanım, beş kilo Osmancık pirinci Toprak Mahsulleri Ofisi'nde elli lira.
Evet. elli. Evet. Yani vatandaşların
Vatandaşlarımız çok rahatlıkla Toprak Mahsulleri Ofisi'nden gelip ürünlerini alabilirler.
evet.
Stok biraz.
Nohut kaç lira?
sekiz buçuk lira, e, iki, iki kilosu on yedi lira efendim.
Nohutun kilosu sekiz buçuk lira.
Evet.
Toprak mahsullerinden aldığınızda me-,
Mercimek ne kadar?
on iki yetmiş beş.
Evet.
mercimek on iki yetmiş beş,
Kuru üzüm Sayın Vekilim, bu da
yirmi beş lira piyasada. on iki lira efendim.
on iki lira.
Hem yeni bir hizmet binasına hem de Malatya'nın merkezinde iyi birkaç tane noktadan vatandaşlarımızın uygun fiyata direkt üreticiden e, vatandaşlarımıza ulaşacak şekilde e, şu anda ellerinde bulunan e, özellikle e, gıda ürünlerinin oralardan satışını gerçekleştirmek üzere e, bir takım incelemelerde bulunduk.
bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Toprak Mahsulleri Ofisi kuruldu. Malatya'da e, iki bin on iki yılında ajans amiri statüsünü aldı.
E, Malatya'mızda üreticilerimizle bir araya geldik ticaret borsamızda. Geçen ay, e, ha, Kırmızı Et Üreticiler Birliği, Süt Üreticiler Birliği ve Canlı Hayvan Pazarı başkanlarımızla birlikte, e, yapmış olduğumuz hayvan üreticilerimizin yem ihtiyacı ile ilgili sorunlarımızı masaya yatırmıştık ve, e, yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde ben kıymetli Tarım Bakanım Bekir Pakdemirli'ye ve T M O Genel Müdürümüz Ahmet Güldal'a teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün de Ticaret Borsamız kıymetli Başkanım ve üreticilerimizle yapmış olduğumuz toplantılarda üreticilerimizin öncelikle yemle ilgili sorunların aşılması için arpa teminindeki engelleri ortadan kaldırmak üzere Sayın Bakanımızla görüşme yaptık.
Sayın Bakanımız Genel Müdürümüzü talimatlandırdı ve Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürümüz de Malatya'daki üreticilerimizin Kasım ayı itibariyle hayvan başına otuz dört kilo olan arpayı e, Ocak ayı itibariyle artırarak en az yüz kilo, e, seksen, doksan, yüz kiloya kadar hayvan başına arpanın verilmesini e, talep ettik. Ve Sayın Genel Müdürümüz, Sayın Bakanımız da bu konuda talimatlarını verdiler. E, Baş Müdürlük'ten Malatya'mıza inşallah Ocak ayında, Şubat ayında inşallah vatandaşlarımıza, üreticilerimizin eline arpalar ulaşacak. Ve e, şu an piyasada arpa dört lirayken e, toprak mahsullerinde iki yetmişten zam uygulanması gerekirken yapılmadı ve fiyat da düşürülerek iki nokta sıfır elliye arpa fiyatı düşürüldü ve üreticimize arpalar verilecek. Ben bu vesileyle desteklerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanımıza, Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin idari binası gördüğünüz arka taraftaki bina. Ee, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bir market açmasını istemiştik. O market şu an bulunduğu o hemen idari binanın yan tarafında. Üreticilerimiz buraya arpa taleplerini iletiyorlar ve e, fiziki şartlarının e, daha da iyileştirilmesi için Genel Müdürümüze, Bakanımıza durumumuzu ilettik ve bir idari bina, yeni bir toprak mahsulleri için idari bina, iki personel, personellerimizin art sayılarının artırılması ve yeni Toprak Mahsulleri Ofisi'nin vatandaşımıza ucuz e, ürün sunmak, pirinç, nohut, fasulye, üzüm, incir, fındık, kayısı, ayçiçek, ayçiçek yağı,
Ayçiçeği. E, fındık yağı var efendim.
fındık yağı e, alabilmeleri için marketlerimizde, e, to- Toprak Mahsulleri Ofisi marketlerimizde burada satış yapılıyor ama daha merkezi bir yerde kurulmasını talep ettik. Şu an Malatya merkezde Kernek Meydanı'nın olduğu, Üçgen Park'ın olduğu bir yerde Toprak Mahsulleri Ofisi'nin marketi, satış ofisi açılacak ve hem idari binamız hem marketimiz, T M O marketimizde vatandaşa hem üreticimize hem de tüketicimize hizmet sunmuş olacağız. Ayrıca şu anda arkada görmüş olduğunuz yer Malatya'daki e, silomuz, depomuz. Bunun da büyütülmesi, genişletilmesi için de bakanlığımıza taleplerimizi ilettik. E, yirmi bin ton kapasiteli bir silonun Malatya'da olmasını arzu ettiğimizi ilettik.
Erdinç Kişioğlu. Siz de buranın müdürü müsünüz? İyiyim, sen nasılsın? Emekli oldun mu?
Oldum abla.
Maşallah. Maşallah.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Abicim nasılsınız?
Merhabalar.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Nasıldı ürünler?
Ürünler gayet iyi. Tarım Kredi'den zaten memnunuz.
Fiyatlar nasıl? Öyle mi?
Fiyatlar içeriğine, kalitesine göre gayet uygun.
Uygun.
Tabii tabii. Yani kalitesine göre uygun.
Kalitesine göre. Bu da güzel mi?
Teşekkür et.
Ha? Bu da güzel mi? Başka? Başka ne alalım? Şeker? Oh, maşallah.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarım.
Ürünlerimiz.
Ha.
Fason olarak yaptırıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Durular?
Durlar bizim değil. Logolular, elit yazanlar hepsi bizim Tarım Kredi'nin kendi ürünleri.
Ha. Bunlar şey mi?
Şeyi çok yapıldı marketlere.
İnanılmaz fiyatlar farklı yalnız. Değil mi?
Evet Sayın Vekilim.
Ha? Abicim fiyatları nasıl buldun?
Ee, normal, normalin altında.
Değil mi?
Tabii tabii dışarıya göre evet.
Çok güzel, çok güzel. Ya çok e, ne zamandır ben de alışveriş yapmıyorum. Şimdi fiyatları görünce eve alışveriş yapıyorum.
Ben de doğru söyledim. Ben de bu semtte oturuyorum ama yeni fiyat duydum buraya.
Ha, şimdi ay, şimdi çevre yolunun altına da açacağız inşallah.
Gelip dedim alışveriş edeyim, şöyle bir çekeyim. İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Sağ olun.
Bir böyle günaydın gibi geldi bana. <laughs> Maşallah, el ele tutuşmuşsunuz.
Sağ olun.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, çok
Nasıl
Teşekkürler.
teşekkürler.
fiyatları buldunuz?
Çok memnun kaldık. O yüzden burayı tercih ediyoruz zaten.
Vallahi çok güzel olmuş.
Diğer yerlere kıyasla.
Bence inanılmaz fiyatlar, inanılmaz yani gerçekten.
Ya burası uygun. Sadece biraz daha çoğalması lazım Malatya'da. Birkaç yerde daha açılırsa çok daha güzel.
Tamam, şimdi üç, üçüncü market açılacak.
Üç tane var.
Üçün, dördüncü, ha.
Ona kadar tamamlayacağız Sayın Vekilim.
Şimdi yer buluyoruz, açıyoruz. Gel, tuz alalım. Tuz kaç lira mesela? Tuz bir lira.
Diyoruz.
Merhaba.
Aha.
Ee, nasıl buldunuz fiyatları?
Açıkçası yeni girdik. Fena değil. Dışarıya göre biraz daha iyi gibi.
Ben yirmi üç lira tavuk.
Evet. yirmi üç mü?
Yok hayır, bütün tavuk yirmi üç lira.
Yani biraz kırk liraları elli liraları falan buluyordu dışarıda.
Evet.
Güzel, başarılı.
yirmi üç lira. Yani rakamları görünce ben de çok şaşırdım. Bugün şimdi Malatya'da üç tane marketimiz var. Sayılarını artırıyoruz. Farklı bölgelerde de
Bu çok iyi.
Çok iyi olur.
çok iyi olur.
Vatandaşın çok ihtiyacı var. Malum son zamanlarda gelen zamlardan sonra.
Evet, alım gücünü artırmak adına memurumuza, işçimize destek veriyoruz ama bir de marketlerdeki fiyatları kontrol etmemiz lazım.
Evet.
O vesileyle ben Tarım Kredi Kooperatifi fiyatlarını göreyim istedim.
Siz bayağı alışveriş yapıyorsunuz.
Evet.
Ne mutlu.
Evet, bayağı alış- evime fiyatları görünce
<laughs> Tebrik ederim. Ne güzel.
Çok güzel.
Ne güzel.
hem alışveriş yapıyorum hem görüyorum.
Aramızda olmanız çok güzel bu.
Çok teşekkür ederim. Nerede çalışıyoruz?
Ben serbest çalışıyorum. İnşaat mühendisiyim.
Maşallah.
Evet.
Siz?
Ben burada yaşamıyorum.
Yurt dışından geldim.
Ha.
Londra'dan geldim.
Evet.
Benim oğlum da inşaat mühendisi oldu.
Ne mutlu. Yol açık olsun.
Maşallah. Hep beraber.
Çok
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederim. Türkiye'de beş yüz.
Daha uygun diğer marketlere göre.
Biraz daha uygun değil mi?